Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. yirmi yedi Ağustos günü La Liga ikinci hafta mücadelesinde Valladolid Levante'yi ağırlayacak. İlk haftadan aslında iki takımın da istediğini aldığını söyleyebiliriz. Valladolid hatta fazlasını aldı. Zaragoza deplasmanında kazanmaları onlar açısından çok önemliydi. Hani üçüncü olarak geldiler ikinci ligden. Hani çok fazla onlara şans tanınmıyor açıkçası bu sene ligde kalmaları açısından ama ilk maçlarında iyi bir galibiyet aldılar. Levante de yine aynı şekilde bir yıl daha yaşlandılar ve üstüne üstlük kadrolarına yeni yaşlı oyuncular da kattılar ama ilk maçta bence Atletico Madrid karşısında bir birlik bir skor onlar için de çok kötü olduğunu söyleyemeyiz yani. Atletico Madrid de ligin etkili ekiplerinden biri. Hani çok kötü de bir skor aldığını söyleyemeyiz Levante'nin ilk maçı itibariyle. Levante'yi zaten hep söylüyorum, geçtiğimiz seneden beri oynadıkları oyunla herkesin takdirini kazanmış bir ekip. Hani bu maçta da belki galibiyete daha yakın takım Valladolid'den sonuçta daha tecrübeliler ve e, ligin de daha başı, henüz daha takım da yorulmadı. Yaşlandıkları için çünkü lig sonunda sıkıntı yaşıyorlar ama ligin başlarını iyi oynuyorlar Levante'liler. Levante hani daha ağır basıyor. Maç sonu iki denenebilir ama riskli. Yani belki bir sıfır iki çifte şans sistem kuponunda denenebilir. O, ama maç sonu bahsi yapmanın riskli olduğunu düşünüyorum. Gol bahsi olarak belki bir alt denenebilir. Çünkü iki takımın da gol yollarında o kadar etkili olmadığı e, açık. Yani geçtiğimiz seneki performanslarına da bakarsak gol yollarında sıkıntı çekiyorlar. O yüzden bir alt belki daha öncelikli tercih olabilir ama maç sonu bahsi olarak da sıfır iki çifte şans veya ikiyi öneriyorum.
Babatorik.